Arkadaşlar merhabalar. Ben bu iki videomda sizlere Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle alakalı olarak ufak da olsa biraz bilgiler vermeye çalışacağım. Özet bilgilerdir bunlar. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Osmanlı Devleti kurulduğu dönemde Anadolu'da hüküm süren devlet ondan önce Anadolu Selçuklu Devleti'ydi. Osmanlı Devleti ise Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı olarak bir üç beyi olarak Söğüt ve Domaniç'te kurulmuş olacaktır. Osmanlı Devleti'nin e, kurulduğu tarih bin iki yüz doksan dokuz olarak kabul edilmektedir. Osmanlı Devleti kurulduğu zaman onunla çağdaş olan bazı devletler vardır. Bunlar bilmemizde fayda vardır. Bu devletler şunlardır. Anadolu Selçuklu Devleti Osmanlı Devleti ile çağdaş olan bir devlettir değerli arkadaşlarım. İran coğrafyasında hüküm sürmüş olan ve Anadolu'ya e, hükmeden ve Anadolu Selçuklu Devleti ve bir sürede Osmanlı Devleti'nin de vergi vermiş olduğu bir devlet var. O da İlhanlı Devleti'dir. Karadeniz'in kuzeyinde ise Altınordu Devleti bulunmaktaydı değerli arkadaşlarım. Ee, Osmanlı Devleti'nin bir komşusu olan, hani Osmanlı Devleti üç beydi, onun komşusu da Bizans Devleti'ydi. Bunlar Osmanlı Devleti'nin çağdaşı olan devletlerdendir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'dir. Osman Bey Söğüt ve Domaniç bölgesinde hüküm sürmüştür. Osman Bey dönemiyle alakalı olarak bilmemiz gereken iki üç tane e, detay vardır arkadaşlarım. Osmanlı Devleti e, Bizans'la yapmış olduğu ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı'dır biliyorsunuz. bin üç yüz iki tarihinde olmuş olacaktır. Bu ilk e, savaş Osman Bey döneminde olmuş olacak. Osman Bey Osmanlı parasını bastıran e, ilk kişidir. Yani Osmanlı parasını e, ilk defa hangi padişah döneminde bastırılmıştır şeklinde bir soruyla karşılaştığımız zaman bizim vereceğimiz cevap Osman Bey olacak değerli arkadaşlar. Daha önceden Orhan Bey olarak biliyorduk fakat biliyorsunuz e, yapılan bazı kazılardan sonra bu bilgi değişmiştir. Osmanlı tarihinde alınan ilk vergi olan bac vergisi yani pazar vergisi Osman Bey döneminde e, oluşturulmuştur. Osman Bey e, ilk hedef, Osman Bey'in e, bir hedefi vardı arkadaşlarım. Osman Bey Bursa'yı fethetmek arzusundaydı. Fakat Bursa e, fethi için yapmış olduğu hazırlıklar sırasında e, Bursa abluk altındayken Osman Bey hayatını kaybedecek. Onun e, bu faaliyetlerini gerçekleştirecek olan kişi ise oğlu Orhan Bey olmuş olacaktır. Yani Osman Bey öldükten sonra yerine geçecek olan Orhan Bey Bursa'yı e, fethedecek ve başkent yapacaktır. Daha sonra İznik'i de almış olacaktır Orhan Bey. Osmanlı Devleti'nin Bizans'la yapmış olan ikinci büyük savaş olan Pelekanon Savaşı da aynı şekilde Orhan Bey döneminde olmuş olacaktır. Orhan Bey yapmış olduğu Yaya ve Müsellem e, ordusuyla, yani ilk ordudur bu Osmanlı Devleti için, e, Yaya ve Müsellem ordusu e, oluşturmuştur. Bu da Osmanlı tarihi için önemlidir. Bursa'nın fethedilmesiyle alakalı olarak e, İpek Yolu Bizans, e, Bursa'dan geçerdi. Bu e, fetih sayesinde Osmanlı hazinesi zenginleşmiştir. Bursa fethinden sonra e, Bizans'ın Güney Marmara'ya inme e, ya daha doğrusu Güney Marmara'ya hükmetme şansı biraz zayıflamıştır değerli arkadaşlarım. Orhan Bey döneminde Bizans'ın yaşamış olduğu bir iç karışıklık vardı. Kantaküzen e, imparator olmak isterdi. Orhan Bey ona yardım etmek için e, Balkan, daha doğrusu Rumeli'ye geçmek zorunda kalacaktı. İşte Kantakuzen Osman Bey'den yardım istedi, şey Orhan Bey'den yardım istedi ve Orhan Bey de buna karşılık olarak Çimpe Kalesi'ni aldı Rumeli'de. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda almış olduğu toprak parçası Çimpe Kalesi'dir. Gelibolu Fatih olarak bilinen Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa'dır değerli arkadaşlarım. Çimpe Kalesi Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda faaliyet gösterebilmesi için çok önemli bir kaledir değerli arkadaşlarım. Bu kale Osmanlı Devleti'ne veren kişi ise Kantakuzen'dir. Sonra pişman olacaktır fakat iş işten geçmiş olacaktır değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin teşkilatlanma yapısını büyük ölçüde gerçekleştiren kişi de Orhan Bey'dir değerli arkadaşlarım. Orhan Bey'in vefatından sonra onun yerine geçecek olan kişi ise oğlu birinci Murat'tır değerli arkadaşlarım. birinci Murat sancağa çıkan ilk padişahtır değerli arkadaşlar. Orhan Bey sancak sistemini başlatan kişidir ve sancağa çıkan ilk kişi ise oğlu, oğlu Orhan birinci Murat'tır değerli arkadaşlarım. Birinci Murat'ın e, faaliyetlerine gelecek olursak arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan ilk Haçlı Savaşları da birinci Murat döneminde e, cereyan etmiş olacaktır. Neden birinci Murat döneminde cereyan etmiş olacak? Çünkü birinci Murat Edirne'yi almış olacak değerli arkadaşlar. Edirne'yi Sazlıdere Savaşı aldıktan sonra e, Haçlılar Osmanlı Devleti'ne karşı bir Haçlı Birliği oluşturmuş olacaklardır. Dolayısıyla yapılan ilk Haçlı Savaşı da Sırp Sındığı Savaşı'dır. E, Sırp Sındığı Savaşı da gene Osmanlı Devleti kazanacak ve Sırp Sındığı Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti başkentini e, Edirne'ye taşıyacaktır değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'ne karşı yapılacak olan Haçlı seferleri biz sınav iki şeklinde kodluyoruz değerli arkadaşlar. Bunlar genelde birinci Murat döneminde ve ikinci Murat döneminde cereyan eden savaşlardır. Ve daha doğrusu birinci Murat, Yıldırım Beyazıt ve ikinci Murat döneminde cereyan eden Haçlı savaşlarıdır. Bu sınav iki kodlaması ise Sırp Sındığı Savaşı olacak değerli arkadaşlarım. birinci Kosova Savaşı olacaktır. Ee, Viyana Savaşı, ikinci pardon Varna Savaşı olacak değerli arkadaşlarım. İkinci Kosova Savaşı olacaktır. Niğbolu Savaşı olacaktır değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda yapmış olduğu büyük bir savaş var. Buna Birinci Kosova Savaşı'dır. Ve Birinci Kosova Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin tarihinde daha doğrusu bir sultan şehit olmuş olacak. Bu da birinci Murat olacak değerli arkadaşlar. Osmanlı tarihinde savaş meydanında şehit olan tek padişah birinci Murat'tır. birinci Murat Kosova Savaşı'nda şehit olmuş olacaktır. birinci Kosova Savaşı ile beraber Osmanlı tarihinde ilk defa bir topun kullandığı bir savaştır bu birinci Kosova Savaşı aslında. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda kalıcı olması için büyük öneme sahiptir birinci Kosova Savaşı. birinci Kosova Savaşı'nın başka bir önemi de Türk bayrağının şeklinin verildiği savaştır değerli arkadaşlar. Türk bayrağının şekli birinci Kosova Savaşı'ndan beri aynı şekilde yıldız ve hilal olarak günümüze kadar gelmektedir. Gelmişti daha doğrusu. birinci Kosova Savaşı'nda Murat Bey'in, daha doğrusu Murat Hüdavendigar diyoruz. birinci Murat'ın şehit olmasından sonra yerine geçecek olan kişi ise Yıldırım Beyazıt'tır. Yıldırım Beyazıt arkadaşlarım birinci Murat'ın oğludur.
E, aynı aynı şekilde e, Frenk yazısında Karamanoğulları'yla yapmış olduğu Frenk yazısı savaşı vardır. Orada çok hızlı bir şekilde hareket ettiği için kendisine Yıldırım lakabı verilmiştir değerli arkadaşlar. Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk padişah Yıldırım Beyazıt olmuş olacak. Ayrıca Cülüş Başı'nı, Cülüş Başı'nı dağıtan ilk kişi de gene Yıldırım Beyazıt'tır değerli arkadaşlarım. Yıldırım Beyazıt savaş meydanında kendi iktidarını garantiye alabilmek için Yeniçeri Ocağı'na, Yeniçeri askerlerine, Kapıkulu askerlerine Cülüş Başı'nı dağıtmıştır ve bu gelenek devam etmiştir değerli arkadaşlarım. Varna Savaşı, daha doğrusu Niğbolu Savaşı'nı da yapan ve Niğbolu Savaşı'ndan sonra e, Abbasi Halifesi'nden Sultan-ı İklim-i Rum unvanını alan kişi de aynı şekilde Yıldırım Beyazıt'tır değerli arkadaşlar. Başka bir özelliği var Yıldırım Beyazıt'ın. Yıldırım Beyazıt Osmanlı tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk sultandır değerli arkadaşlarım. Üç sefer kuşatmıştır bu. Bu kuşatmalar sırasında muvaffak, muvaffak olamamıştır ama e, gene şansını denemiştir. E, genelde onu arkadan vuran e, bir devlet vardır. Da, hep böyle olmuştur. Osmanlı Devleti'nin arkadan saldıran bir e, diğer Türk beyliği olan Karamanoğlu Beyliği e, arkadan saldırdığı için e, genelde zor duruma düşmüştür e, Yıldırım Beyazıt ve akabinde gelenler. Yıldırım Beyazıt Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde gerçekleştiren kişidir. Fakat ne yazık ki yapılan Ankara Savaşı'nda e, Timur'a yenilmiş olacak ve bu savaştan sonra Anadolu e, siyasal birliği tekrardan bozulma e, evresine giriş, girişmiş olacaktır değerli arkadaşlarım. Yıldırım Beyazıt'ın ölümünden sonra e, yerine geçecek olan e, oğulları vardır. Oğulları taht kavgası içerisine girmiştir. E, on bir sene e, sürecek olan Fetret devri başlıyor. Bu Fetret döneminde galip gelecek olan ve Osmanlı Devleti'ni bu başsızlıktan kurtaracak olan kişi ise oğlu birinci Mehmet olacak. Yani Çelebi Mehmet'tir arkadaşlarım. Çelebi Mehmet kardeşlerine galip geldikten sonra e, Osmanlı'da ikinci kurucusu olarak tarihe ismini yazdırmış olacaktır arkadaşlar. Çelebi Mehmet'ten sonra ise yerine geçecek oğlu bu sefer ikinci Murat'tır. ikinci Murat da aynı şekilde ikinci Kosova Savaşı'nın ve Varna Savaşları'nın galibini getiren Osmanlı padişahıdır. Önemli bir kişiliktir. ikinci Murat da İstanbul'u kuşatmıştır fakat başarı sağlayamamıştır. İkinci Murat Macarlar yapmış olduğu Osmanlı tarihinde Balkanlar yapılan ilk antlaşma vardır. Edirne-Segedin Antlaşması'nı yapmıştır. Bu antlaşmayla antlaşmadan sonra kendi tahtını Osmanlı'da kendi tahtını isteyerek e, veliaht olarak kendi oğluna bırakan ilk kişi de ikinci Murat'tır. İkinci Murat bilerek e, ve isteyerek tahtını oğlunu Fatih Sultan Mehmet'e bırakmıştır. Fatih Sultan Mehmet, biz ona ikinci Mehmet diyoruz. E, sonra Fatih İstanbul'u aldıktan sonra kendisi de Fatih unvanı verilmiştir. Değerli arkadaşlar, Osmanlı kuruluş dönemiyle alakalı olarak genelde özel şekilde e, sıralayabileceğim e, bazı bilgiler verdim. Umarım verimli olmuştur. Başarılar diliyorum hepsi, hepinize. Tekrardan görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.